Bu bölümde Türk mutfağının dünyaya etkisini işleyeceğiz. Konumuz Türk Etkisi ve Katkısı kitabının yazarı Zafer Teker. Elimde gördüğünüz kitap. Buradan ana başlıkları anlatacağız. Ayrıntılar kitapta, merak edenler devam edebilir kitabı alarak. Godora Yayıncılık'tan çıktı. Genel olarak Türklerin dünyaya etkisini ve dünya uygarlıklarına katkısını anlatıyor. Bugünkü konumuz Türk mutfağının dünyaya etkisi. Öncelikle şuradan başlayalım. Türkler işte biraz daha göçebe geçmiş olduğu için hayvancılıkta bayağı başarılılar. Hani çok bu konuda büyük bir becerileri var diyebiliriz. Bunun da doğal sonucu olarak süt temelli yiyecekler Türklerde oldukça yaygın. Öncelikle onları konuşalım. Süt temelli yiyecekler neler ve dünyada kullanılanlardan kaçı Türklerin büyük ölçüde katkısı?
Yani dediğiniz gibi göçebe yaşam şekli belli bir şeyi zorluyor. İşte hayvancılık en önemli şey. Gittiği yerlerde tarım yapsalar da ama ana şey hayvancılık ve hayvancılığın en önemli ürünü de süt ve et. Ve süte dayalı yiyecekler çok popüler. İşte süt ne yapıyorlar? Sütü kurutuyorlar. Mesela Marco Polo bile anlatıyor. Diyor ki sütü kurutuyorlar. Kurut diyorlar adına. Ya da süt tozu diyorlar. Bu iki ürünün de ilk Moğollar ve Türkler arasında görülüyor. Yani bildiğimiz süt tozu, kurut tarzı şeyler. İşte ne yapıyor? Sütü alıyor, yoğurt yapıyor. Biraz daha ömrünü uzatmak için. Yani süt normalde çabuk bozulduğu için biraz daha dayansın diye yoğurt yapıyorlar.
Evet, ekşi, ekşi de dayansın diye. Evet.
Yoğurttan gidiyorlar, ayran yapıyorlar. İşte kımız yapıyorlar içki olarak. Hatta tarhana çorbası bile aslında yoğurttan kurutularak yapılıyor. İşte kefir de aynı şekilde bir Türk yiyeceği, Kafkas yiyeceği. Zaten Bulgaros adı bazı ülkeler Bulgaras diyor. Muhtemelen Bulgar Türklerinden geliyor. Yani özetle süte dayalı ürünler Türk mutfağından dünyaya yayılıyor. Zaten yoğurt biliyorsunuz birçok dünya dilinde yoğurt Türkçedir.
Evet, yani Türklerin en fazla kullanılan dünyada kelime yoğurt bilinen yani.
Evet, yani yaygın evrensel bir sözcük haline geldi.
Peki şimdi birçok yerde de var. Bazıları zaten kanıtlıyor ki adına yoğurt diyorlarsa, Türkçe yoğurt kullanıyorsa yoğurtlu Türklerden öğrendikleri kesin. Buna benzer birçok kelime de öyle.
Evet.
Bazılarına tabii değişik adlar vermişler. Ama sonuçta önünde mantığı o.
Ama onlar muhtemelen başka bir yiyecek türü olabilir. Kaymaktır, katıktır vesaire. Yani bildiğimiz yoğurt türü değil onlar aslında.
Evet, yani bizim bildiğimiz yoğurdu çıkartan Türklerden.
Bir de şey var işte, Yunan yoğurdu, Bulgar yoğurdu gibi kelimeler geçiyor ama bunlar tabii ki Türk yoğurdu yani. Yunan yoğurdu dediğimiz bir kişi gidiyor Amerika'ya, Türk yoğurdunu Yunan yoğurdu diye millete pazarlıyor. Ya da Bulgar yoğurdu diyorlar.
Evet. Çok ilginç değil mi?
Halbuki Bulgar'ın kendisi zaten Türk. Bulgar Türklerinden geliyor isim.
Evet ve tesadüf hep bu yoğurt bizim diyenlerin hepsi nedense Türklerin egemenliğinde yüzyıllarca yaşamış toplumlar ya da Türk bizatihi Türk kökenli toplumlar.
Evet.
Genelde birçok yerde olur ya, bütün müzikte falan da böyle denir. Türklerin yayıldığı yerlerde olan, Türklerin yayılmadığı hiçbir yerde olmayan şeyleri herkes sahipleniyor. Doğal sahiplenmeleri de doğal. Çünkü Türklerde olan özelliklerin birçoğu onlarda da var. Hani o özellikleri atsan bir şey kalmıyor.
Ama sadece şu onu açıklayamazsın. Yoğurt bir kültür de getiriyor. Adam yoğurt var diyor ama ayran yok.
Evet.
Yani bir su katıp içine aklına gelmemiş mi?
<laughs> Oradan anlaşılıyor. Evet. Evet.
Yani
Gelme, evet. Yani değil mi?
ya da
Yani bir kısmen almış. Her şeyini almamış yani. Her şeyiyle almamış.
yani yoğurt,
Yani kısmen almış, bir tanesini almış tabii.
yani hala bugün Türkiye yoğurdu en çok tüketen ülke. İskender yapıyor işte, gidiyor yoğurt cacık yapıyor vesaire.
Evet. Ayran mesela çok daha yaygın kullanılıyordu eskiden beri. Hatta şöyle bir şey okuduğumu hatırlıyorum. McDonald's Türkiye'ye geldiğinde onlar Coca-Cola ile birlikte, hani Coca-Cola Türkiye'de pek kullanılmıyor yiyecekte. Türkler bir şey yerken yanında ayran içerler diye bildikleri için Coca-Cola'nın yanında da ayran satmaya başlamışlar. Hala da satıyorlar. Yani bir tek burada satıyorlar. Çok az ülkede ayran satarlar. Çünkü ayran içecek olarak herkesin seviyesine uygun değil, herkesin düzeyine uygun değil. Bir de garip bir özelliği var. Ayran aslında kolaya göre çok daha sağlıklı. Yani protein içeren bir içecek. Düşünün, bir tanesi zararlı, bir tanesi yararlı. Yararlı olanı daha çok kullanmaları gereken pek de kullanmıyorlar. Ama dediğim gibi Türklerin yayıldığı her yerde bu özellikler var. Şimdi et temelli yiyeceklere bakalım. Yani hayvancılık sonuçta et üretimi demek.
Evet, yani zaten hayvancılık temeli sütten sonra ettir. Özellikle mesela bir şişe kılıca takılarak böyle dilimli bir şekilde takılarak yapılan yiyecekler Türk yemeğidir. İşte çağ kebabından başlayıp dönere kadar giden aynı mantıktır.
Evet, cağ. Cağ değil mi? Evet. Dönü. Aynı mantıkla döndürüyor.
Yani bu aynı şey Orta Asya'da da vardı. İşte çiğ bir kılıca ya da bir şişe takarsın böyle dilim dilim. Onu dik ya da yatay pişirsin. Ve bu nedenle bu kebap veya bu döner türü dünyaya zaten Türklerden yayılmış. Bir et çeşidi bu.
İkinci et çeşidi de zaten bildiğimiz pastırma, sucuk tarzı, hatta salam. Niye Macar salam ünlüdür? İşte Macarlar da bu kültürden geliyor.
Macarlar da Türk kökenli olduğu için.
İşte sosis
Düşün, rakibim bile hani Türk değildi ya, Avrupalılar da yapıyordu falan. Avrupa'da kim yapıyordu? İtalyanlar mı? Hayır. Kim yapıyormuş? Yine Macarlar yani. Onlar da aynı şekilde.
yok yani şeyde var. Almanya'dan sosis var, İtalya'da şey var ama bunlar zaten bunlardan öğreniyorlar.
Bunlar da evet, salamın biraz şey sosis salamın biraz daha kötüsüdür.
Yani
Daha fazla malzeme katılmaz.
evet, yani bu kültürden öğreniyorlar. Çünkü bu kültür eti saklayıp uzun süre saklamak zorunda. Yani şehirdeki gibi değil.
Evet.
Bunlar ne yapıyor? Bağırsağın içine kurutuluyor çiğ eti mesela baklava, şey pastırma işte bunları kurutup şey içinde saklıyorlar.
Evet. Evet, burada zaten insanlar hani niye Türkler buldu? Aslında Türkler demeyelim, Orta Asyalılar, Moğollar da dahil buna, Macarlar da dahil.
Daha İskitlere kadar gidiyor bir kısmı.
Oraya kadar niye buldular? Yani neden bunlar bu konuda üstün? Aslında böyle hani Türkler bir konuda üstün falan mevzusundan değil, yaşama koşulları göçebe olduğu için ve göçebelikte hayvansal ürün bir ara geliyor, topluyorsun, kestikten sonra hayvanı bayatlayacak. Düşünün, buzdolabı olmadığı bir çağdayız.
Saklaman gerekiyor.
Buzdolabı yok. Ne yapsınlar? Yani buzdolabı yokken nasıl saklayacaksın? İşte saklamak için eti etrafına çemen koyunca pastırma oluyor. İçine sarımsak, baharat basınca da sucuk oluyor işte. Yani diğerleri bozulmasın diye dolaştıkça baharatla kurutuyorlar ki bozulmasın, suyu azalsın, ona göre yürüsün diye yapıyorlar. Yani nedeni de bu sonuçta. Şiş kebap Türklerin en çok dünyada filmlerde falan geçen kebap Türk.
Yani kebap şey pişirme şekli. Yani kebap ismi Orta Doğu'da kullanılan bir isimdi. Türkler kullanıyor. Onlar Türkler başka isimler de veriyor. O isimden bir şey sonuç çıkmaz.
Evet, şiş.
Öyle düşünülüyorsa bir evet kebap bir pişirme tarzı sadece.
Aslında şiş. Şiş zaten Türkçe.
Yani susuz ya da yağsız eti pişirme demek kebap.
Evet. Tabii hani eti pişirme her toplumda olabilecek şeyler.
Evet.
Yani döner gibi, pastırma gibi daha çok Türklere özgü bir şey olmayabilir ama şiş zaten şiş sözlüğü de Türkçe ve asıl şiş kebap, kebap dediğim şey şiş kebap.
Şey
Aslında birçok kişi Orta Doğu'da kebabı şiş kebap diye algılıyor ama öyle değil. Kebap, işte orman kebabı falan deriz ya, her türlü etli yemeğe kebap denir. Doğru. Orta Doğu'daki adı aslında ama şiş kebap, evet, pişirme tarzı olarak şişe basıp kızartma tarzı yine Türklere yaygın Türklerde olan bir şey gibi gözüküyor.
pişirme tarzı.
Genel olarak etobur toplum, yani çok et yiyen bir toplum olunca et de başarılı olmasından doğal bir şey olamaz yani, değil mi?
Evet.
Hani buralarda başarılısın diye başka yerlerde başarısız sayabilirsin ona bakarsan. Mesela çok fazla fırın falan yok. O tür şeyler yapmamışlar. Fırın tarzı yemekler yapmamışlar. Niye?
Yani fırın, ona o konuya da gelelim.
Fırın çünkü.
Fırın tarzı yok ama saç üzerinde yufka tarzı yemekler Türklerde ünlü.
Ha, işte niye?
Yani bu yufka bazlı hamur işi dediğimiz yemekler.
O da, evet.
Fırın değil ama saç üzerine yapılan yufka.
Saç üzerine, evet, yine ama tahılla yapılan. Yine tahılla yapılan, yufkayla yapılan, buğdaydan üretilen fakat saç üzerinde yapılan.
Tabii tahıllı.
Niye? Fırını taşıyamazsın. O saçı taşırsın çünkü. O da götürülebilir bir şey.
Yani zaten Türkler tarım yapmayı biliyorlar. Çünkü tarım sözcüğü Türkçe. Yani birçok tarım kelimesi Türkçe. Darıdan arpayına vesaire buğdayına işte kelimeleri var Türkçe.
Evet.
Yani Türkler göçebe ama gittikleri zaman belli bir bölgede tarım da yapıyorlar. Ve darı en önemli şey.
Evet.
En önemli, en çok sevdiği şey darı.
Darı da Türk. Evet. Evet. Evet.
İşte darıyla, hatta tarım lafının bile darıyla ilgisi var. Tarım, tarı, darı.
Evet. Darı maktan.
O kadar ki isim bile tarımla ilgili.
Evet.
Mesela darıdan ne yapıyor? Boza diye bir içerik yapıyor mesela. İçecek Türklere özel bir içecektir boza. Ve darıdan yapılır.
Genelde, evet. Evet. Genelde şöyle bir şey var. Katılır mısın bilmem. Şey, hani Türklerin göçebe olanları da var, yerleşik olanları da var, tarım yapanlar da var. Hatta göçüp bir sürü hani sanki tarım yapmayı bilmiyorlarmış. Biliyor ama göçerken niye yapsın? Git göçtüğü yerde de tarım yapıyor.
Bir yerde yapıyor.
Bunlar da şey yok. Gittiği yerde yerleştikten sonra tarım yapıyor ama genelde Türk deyince hep böyle insanların aklına o yerleşenler değil de göçebeler akla geliyor.
Bir de
Halbuki birçok yerde tam tersi anlam var biliyorsun. Hani yerleşene Türk diyoruz.
bir de
Yerleşmeyenlere Yörük falan diyoruz.
bir de göçebelik öncesi de bir Türk tarihi var. O da Proto-Türk, yani bilmediğimiz bir tarih var. O da göçebelik zaten milattan önce binlerde başladı. Daha öncesinde bir göçebelik tarzı bir yaşam yok zaten. O dönemde Türkler tarım yapıyordu.
Evet, ondan evet. Tarımla göçebeliğin şunu söylemek gerekiyor. Şartlar sertleşince, yani eğer tarımın yapılması için kilometre kare başına düşen yağışın belli bir miktardan yüksek olması lazım. Alçaksa tarım yapılamıyor. O yüzden de eğer çölleşme varsa bir yerde, bozkırlaşma varsa, yani tarım topraklar uygun değilse tabii ki oradakilerin yani göçebelikten başka şansı kalmıyor. Aslında göçebeliği de hani sürekli dolaşıyorlar diye değil. Hani 6 ay bir yerde, 6 ay bir yerde yaşayanlar da var. İşte dağa gidiyorlar, yaylaya gidiyorlar. Hayvanları götürüyorlar. Tabii ki tarlayı götüremez. O yüzden de yufka en çok anlatılan şeylerden bir şey.
Yani evet, saçtan yapılan yufka Türklere özel bir yemek. Zaten yu kelimesi biliyorsunuz. Yumaktan tutun yoğurda kadar yu eki kökü çok kullanılan işlek bir kök.
Şimdi yani yufka Türklerin yaptığı basit çünkü sacı rahat taşıyorlar. Üzerine yufkayı, buğdayı da rahat taşıyor sepetinde.
Evet. Yufka ince demekmiş.
Evet, ince demek yufka.
Demek.
Şimdi bunu yapıyor saçta. Mesela ne yapıyor? Şu bir bilim adamı, bir yemek konusunda uzman bir bilim adamı var. Onun söylediği bir söz. Eğer bir şey kat kat yufkayla yapılıyorsa o Türk yemeğidir. Yani ya Türk ya da işte Moğol o bölgenin yemeği.
Orta Asyalı.
Çünkü kat kat yufka yapmak bunların bir geleneği ve kat kat yufkadan yapılan yemeğe börek diyorlar.
Evet. Turanlı diyelim.
Börmekten, bürmekten.
Evet.
Börek mesela Türklere özel bir şey.
Börek.
Mesela bu tür kat kat yapılan yemekler, mesela gözleme bildiğimiz en yaygın Türk yemeğidir.
Evet.
İşte bazlama, işte katmer, baklava
Çok var. Yani buradan da anlayabilirsiniz.
ve güllaç.
Aslında başka kültürlerde de var ama bu kadar yufka kullanılan bir kültür yok yani. Hepsinde birkaç tane olabilir ama onlar daha çok hamur tarzı gidiyorlar.
Yok, kat kat,
Kat kat bir şey yapmıyorlar. Yani yufkaları kat kat önce yufka yapıp bir de zor bir süreç aslında. Düşün. Hamuru alıyorsun. Önce saçta yufka haline getiriyorsun, ayırıyorsun, inceltiyorsun. Bir de o inceleri üst üste koyup başka bir şey yapıyorsun. O yüzden de farklı bir süreç var yani. Normal hamurdan farklı bir süreç.
yani işte saydığım gibi işte katmer var, tatlı çeşidi, o da kat kat yufkayla yapılıyor. Güllaç aynı şekilde kat kat yufkayla yapılıyor. İşte baklava, yani baklava da Türk yemeğidir ve o da kat kat yapılıyor.
Evet.
Ve börek.
Bir de çok, evet, çok gelişmiş bir yapı istiyor. Normal hamuru al fırında pişirile değil. Yani önce yufka yapacaksın, sonra onları birleştireceksin, sonra bir şeyler katacaksın falan.
Tabii fırını taşıyamayacağı için Türkler yapacağı basit, yani saç kullanarak yapıyorlar.
Baklava konusunda işte biraz daha böyle başkaları sahipleniyor.
Yok, o hikaye zaten yalan yani. Bu daha Çin kaynaklarında bile bu kuzeydeki göçebelerin baklava tarzı yemek yaptığını söylüyor yufkalardan. Çin kaynaklarında var.
Evet. Ama şu olabilir, birçok konuda yapılan bir hata var.
Yani
Belki bu konuda da vardır. Örneğin ayakkabıcılık sektörünü Türklerin Yunanlılardan öğrendiği falan söylenir. İşte aslında şöyle bir açıklaması var onun. Aslına bakıyorsun Yunan eski Roma'ya hep sandaletle dolaşıyorlar. Yani ayakkabı çizme diye bir şey yok. Fakat son dönemde bunların elle geçtiği doğru. Yani şöyle olmuş olabilir. Baklavayı Türkler normal doğal bir şekilde yaparken başka toplumlar endüstri sayesinde işte makinelerle baklava yapma, ince baklava yapma, yani insanın elle yapamayacağı kadar incelikle yapma, onu otomatize etme, işte makineleştirme. O zaman tabii birkaç ülkede başarmış olabilirler daha makineye bağlı.
yok, öyle de değil. Yani Osmanlı da şekilleniyor baklava. Yani o şekilde de bir şekillenmiyor. Yani Eskiden Türkler baklavayı sütle, balla, pekmezle renk şey yapıyorlardı.
İşte o klasik baklava tabii ki yani o Türklerin belli.
Getirdiklerini şerbet eklediler sadece.
Evet, evet,
Fıstık koydular vesaire.
evet, evet, evet.
Baklava öyle bir yiyecek. O yüzden baklava Türk yiyeceği.
Zaten hani bir bağlamda düşünsen doğru her şeyi yapıyoruz ama birileri de yapmıyor değil, yapmış olabilirler tabii ki.
Yani Türk mutfağında alıp yapabilirler zaten, onlar da mutfağına alabilir, bir sakınca yok.
Özellikle zaten Osmanlı döneminde bu yayıldığımız coğrafyada tabii ki herkes birbirinden bir şeyler alıyor. Hadi şimdi biz onlardan bir şey alıyoruz, onlar bizden bir şey almayacak mı? Zaten hani her şeyi mi onlar yaptılar? Değil mi? En büyük mantık hatası insanları. Biz mi bir şey yapmadık mı ya? Pazara mı konduk? Hep öyle bir şey cümleler kuruyorlar. Bizim aldığımız bir şey var. Biz de mesela balık kültürü niye saymadık? Hiç balık yok. Niye? Çünkü Türklerde deniz kısıtlı. Balıkçı, denizci bir millet değil.
Türklerde tatlı tatlı su balıklarının isimleri var.
Ha, onlar var ama deniz yok.
Ama tuzlu su balık isimleri yok.
Çok fazla yok. Evet, yok. Hiçbiri yok çünkü yok. Bizde balık kültürü o yüzden de çok gelişmemiş. Bunda bir hani Yunanlılar kadar balık bilemezsin yani. Biz balıkta birçok şeyi onlardan almışızdır. Hatta belki buğulama diyoruz ama belki de onu da onlardan almışsındır. Belki de biz bulduk. Önemli değil. Ama bu kültürde çok ileri değiliz yani. Çünkü denizci bir toplum değil. Hani iç denizler, göller yani o saydıklarında tatlı su balıkları. Onlar da başka türlü yapılıyor zaten.
Yani işte özetlersek işte Türk mutfağı bu üç bölümde işte et ürünleri, süt ürünleri ve yufkadan dolayı gelen yiyecekler dünyayı etkiliyor.
Bir de
Tabii başka özellikler var. Mesela kahve. Mesela kahve kültürü Türkiye, dünyaya Türkiye'den yayılmıştı.
yani Türkler bulmasa dahi kahveyi, değil mi?
Bulmasa dahi kahve kültürü, bir kahvehanede toplanıp kahve içme, kahvehane kültürü, kafe kültürü dediğimiz kültür Türkiye'den yayılmış.
Tabii tabii. Hatta bazı ülkelerde yasaklanmış Türklerin hani kültür emperyalizmi önüne uğratıyorsunuz. Türk hayranlığı yaratıyor. Yani kahveyi yasaklamışlar. Türkleşme Türklere sempati yarattığı için. Ama zaten o zamanlar bütün çoğu hani İslam ülkelerinin çoğu Türklerden oluştuğu için normal ama yani zaten Türk diye anladıkları de alamıyor.
Yani bir de şunu bahsedelim. İşte Türkler Orta Asya'dan bu kültürlerini getirdiler. Yerel kültürleri de aldılar. İşte ki bazı yemekleri işte Orta Doğu'dan devam eden, mesela künefe Orta Doğu, lahmacun Orta Doğu'dan gelen.
Evet.
Ama değişik yapıyor. Mesela kokoreç.
Evet.
Kokoreç işte Arnavut ya da Yunan bilmiyorum. Balkan kökenli bir yemek. Ama bunlar şey yapıyor. Kızartıyorlar ve direkt öyle yiyorlar şeyde. Ama bizim Türkler alıyor, şişe takıyor, döndürecek bir takıyor ve seyyar satıyor.
Şişe takıyor. Evet, evet. Ve uzun, evet uzun uzun süre pişiriyor. Başka bir teknikle pişiriyor. O da geliştirme tarafı.
Evet, şişe takıp yolda satan kokoreççiler bizim tarz bir kokoreç.
Yani tabii.
Yani böylece mutfak şekilleniyor.
Evet, evet.
Bu yüzden Türk mutfağı dünyada sayılı mutfaklarından. Yani bana göre en iyi mutfak da. Ama sayılı sayılır.
As aslında evet.
İşte Fransız, Çin, Çin mutfağı, Fransız mutfağı. 3-5 sayılı mutfak vardır.
Türk mutfağı onlardan biridir.
Belki şöyle düşünebiliriz. Şimdi Türklerin kültür alanında çok gelişmiş, çok fazla bileşeni olan, çok karmaşık bir kültürleri var. Yemek konusunda bayağı başarılı gözüküyorlar. Nereden anlıyoruz? Başka ülkeler, git Almanya'nın kaç tane yemek türü var saysan 10 tane çıkmaz yani. Bulamazsın da. Hatta 10 tane sayarsın biri döner çıkar. Öyle. Yani hamburger derler bir de böyle döner çıkar. Başka ülkelere bakarsın 20 tane sayarsın 3'ü Türklerden almadır falan. Ama Türkler öyle değil. Her yerden almış Türkler.
Şey, hamburgerin de Kazak şey Tatarlardan aldığı söyleniyor. Onun hikayesini tam doğrulayamadım ama Hamburg lafı Hamburg lafı oradan işte bunlar Tatarlardan alıyor.
İşte tabii köfteyi göl olarak evet. Ama hani
Oradan Amerika'ya geçiyor vesaire. O tarz yine.
onlarda bile etkisi olabilir Türklerin ama sonuçta hani asıl söylemek istediğim şu. Hadi bazı şeyleri tabii Türkler bulmuş, bazılarını da başkaları bulmuş ama biz birçok durumda bunların toplayıcısı olmuşuz, değil mi? Yani başkalarının bulduğunu da başkalarına tanıtan yine biziz.
Yani
Yani Arapların kültürünü Avrupalılara getiren biziz. Avrupalılardan öğrendiğimizi, Ruslardan öğrendiğimizi İranlılara anlatan, gösteren yine biziz. Çünkü Türkler daha bir devingen yani dolaşıyor ya. Bir yerden aldığını öbür tarafa gidebiliyor.
tabii bir de sentez oluşuyor. Birleşmiş bir mutfak oluşuyor ve hatta o kadar ki mesela Suriye'nin Halep mutfağı diye bir kavram var.
Evet, kendisi sentez oluşturuyor. Evet,
Niye? Çünkü Halep Türk, Arap, Ermeni ve her şeyin buluştuğu yer olduğu için Suriye mutfağı Selçuklu mutfağı aslında.
evet, evet,
Bunun bir şeyi o dönemin başka ülkelerde de olabilir. Yani kültürlerin kesiştiği yerdeki mutfak daha iyi oluyor. İşte Antep mutfağı bu yüzden mesela ünlü.
evet. Çünkü evet, evet. Bu konuda mesela birçok kişi belli yörelerde yiyecekler var. Yiyecekler o yöreye aitse diyorum ki yani o yöreye ait. Yani demek ki herkes kullanmıyorsa o kadar da iyi değil. Seversin, sevmezsin ama yani şunu kesin söyleyebiliriz. Türklerin zengin bir mutfağı var. Ama şu mutfak deyince insanlar ikiye ayırıyor. Çin mutfağı deyince mesela iki tane mutfak var. İnsanlar onları ayıramıyor. Bir soyluların mutfağı var. Osmanlı mutfağı, saray mutfağı gibi. O konuda hani İngiliz mutfağı da iyi olabilir, Fransız mutfağı da olabilir, Almanlarınki de olabilir şeyde. Yani saray mutfağı anlamına. Osmanlı mutfağı, Çin mutfağı, Çinlerin de saray mutfağı var. Bir de halkın mutfağı var. Yani halkın normal yapmayı bildiği köylerde, şey kasabalarda yapılan mutfaklar. İşte bu ikincisinde halkın mutfağında Türkler çok başarılı gibi gözüküyor. Çünkü diğerlerinde o hani Fransız mutfağı dediğim Fransız saraylarının mutfağı aslında. Halkın mutfağı çok şey. Yani köylerde bir şey yok. Ama bizde her köyde pideci olur, lahmacun olur. Yani her gittiğin yer kebap olur.
Zaten pizza da muhtemelen pizza da muhtemelen pideden ve zaten İnalcık söylüyordu, Ali İnalcık, yani bizden almışlar diyordu.
Pizza da zaten pide, pideden gelme. Evet, evet.
Pizza pideden.
Hatta hatta bizde 1000 tane pide türü var. Onlar bir tanesini almış.
Durup durup bize satmaya çalışıyorlar. Yani bir tanesini. Ya bir de kırpidesi var. Onları niye alamadınız? Bir tane alabiliyor. O kadar zengin kültürleri yok. Çünkü bir tane birle şeyle devam etmişler. Ama bizde bir pideciye gitsen bile beş tane tür söyler sana. Demez yani illa da bunu yiyeceksin falan. Başka türleri var sonuçta. Ama böyle gidiyor. İşte daha çok işte biz sentez yapmışız ve bu kültürleri karıştırmışız. İşte aslında o Türk mutfağı dediğimiz de o. Yani orijinal, sırf kendimizin bulduklarının üzerine bir sürü şey de yapılmış gibi gözüküyor, değil mi?
Evet.
Yani yayıcılık daha çok burada önemli. Neden Türkler bu konuda daha başarılı? Çok basit. Çünkü çok yere gitmişler. Çin mutfağından da almış, Arap mutfağından da almış.
Mantı, mantı uzak doğu mesela.
Bak,
Mantı uzak doğu yemeği.
evet, evet. E nasıl Orta Doğu'ya geldi? E kim getirdi?
Türkler getirdi. Moğollar Türk.
Türkler getirdi. Çünkü kim gelecek? Araplar gitmiyor ki. Zaten şimdi Arap kültürüyle Türk kültürü arasında en önemli farklardan bir tane. Türkler çok geniş coğrafyalara yayıldığı için çok bir yerden alıp öbür tarafa götürebiliyor.
Yani Araplar da gidiyorlar da ticaret yapıyorlar daha çok. Yani Araplar da gidiyorlar ama çok kitleler halinde gitmedikleri için daha az taşıyabiliyor.
Evet, evet. Oraya yerleşmeye gitmiyorlar, orayla kaynaşmaya gitmiyorlar. Yani o toprağın bir parçası olmaya gitmiyorlar. Ama Türkler öyle değil. Gidiyor, yerleşiyor, başkasının toplumuna yerleşiyor. Onların yiyeceklerini öğreniyor, onların kıyafetten alıyor. Öyle gibi gözüküyor. Evet, az çok toparladık gibi. En son söyleyecek bir şey yoksa tekrar söylüyorum. Bu kitabın detayları kanıtlarıyla birlikte, bilimsel kanıtlarıyla birlikte her şeyin altında kaynak var. Şurada en altta hani bilimsel, tarihsel kanıtlarıyla var. Kanıt olmayan bir şey yazılmamış burada. Yani sadece biz buna inanıyoruz falanlar değil. Gerçek bilimsel herkesin kabul edeceği kanıtlarla yapılmış. Hani popüler tarih kitabı gibi gözüküyor ama aynı zamanda bilimsel tarafı da bakılmış. Ayrıntılarıyla, kanıtlarıyla almak için bu kitap kullanılabilir. Türk Etkisi ve Katkısı Zafer Teker, Gudora Yayıncılık'tan. Evet, böyle kapatabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.